Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, 2019 Nisan'da terazileri neler bekliyor?
Şimdi şöyle bakmamız lazım. Tabii ki 2019 Nisan'ında Terazi Burcu'nu daha ziyade ortak çalışmalar, 7. ev sembolikleri, ortak çalışmalar, hizmet aldığı kişiler, yakın dostlar, bunlarla ilgili konuların fazlasıyla gündeme geleceği bir döneme giriyoruz terazilerin. Mars'ın İkizler'de, Venüs'ün de Balık burcunda giriş yapıyor. Yani bu yeni aya Venüs Balık burcunda giriş yaptığına göre parasal kaynaklar iyi olacak demek. Yani Nisan ayında maddi konular biraz daha iyi olacak. Hem maddiyat daha iyi olacak hem de ortaklık anlaşmaları. Mesela terazi burçlarının bir kısmı bu ay itibariyle ayın 4'ünden itibaren önemli bir anlaşma yapacaklar. Önemli imzalar atacaklar ve atacakları bu imzalar önümüzdeki bir yıl içinde önemli olacak. Yönetici gezegenleri Venüs'ün de Balık burcunda aktif hareketi aileden de destek alabileceklerini gösteriyor. Aile, aile çevresi, belki babasından, annesinden, belki aile köklerinden gelebilecek bir yardım ile önemli bir işe, önemli bir ortaklığa, önemli bir sözleşmeye imza atacak. Ya bunun örneklerini şöyle mesela ne yaparım? Varyasyonlar yaparım. Mesela küçük bir kahve mağazası açmak istiyordur veya kafe shop açmak istiyordur. Annesinden alacağı parayla ne yapar? Bir anlaşma yapar, kira kontratı yapar ve küçük bir kahve dükkanı açar veya bir sandviççi açar. Ama bu ay Jüpiter'in pozisyonu sebebiyle yapacağı işler çok çok böyle büyük ve hiper değil zaten. Daha küçük işler olacak. Genç teraziler için aşk var gökyüzünde. İlişkiler var, birliktelikler var, flörtler var. 20'sinden sonra geceleri kırmızı noktalı tutkular var. Sevgiler.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.